Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilahi videosu çekecektim. Benim arkadaşlarım geldi, bana dediler beraber ilahi videosu çekelim dediler. Ben de şöyle bir baktım, düşündüm. Ve tamam dedim.
Allah Allah Allah.
Ama eğer video olmazsa ben bunu kanalda yayınlamam dedim. Neyse, videoya başladık. 15-20 defa ilahi videosu çektik ama bir türlü başaramadık. Nasibimizde yokmuş. Biz de bu 15-20 videolardan güzel bir kamera arkası oluşturalım dedik. Umarım beğenirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Dur bir dakika. Benim bir şey hatırlatmam gerekiyor. Hala kanalıma abone değilsen kanalıma abone olup bildirim zilini açarak bütün videolarımdan haberdar olmayı unutma. Şimdi geçebiliriz.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Başla.
Bak olmuyor.
Bugün sizlere ilahi söyleyeceğiz.
Bak, Olmuyor.
İlahi söyleyecek arkadaşlar.
Tamam, ben burayı keserim.
İlahi söylemek lazım. İlahi söylemek lazım. İlahi. Bak mont yeni aldım bak.
Mesnevi'den
Bir dakika kapşon. Bir dakika kapşon. Bir dakika kapşon.
Mesnevi'den ders aldım.
Nice insanlık yol buldu yolundan ya Resulallah. Karanlıklar aydın oldu nurundan ya Resulallah. Nice insanlık yol
Ya benim saçım olmadı.
İnsan tam başladık ya.
Ben bir şey yapmam
Olmadı bak. Bak bu yarım saat sürer. Biz gülürüz, eğleniriz.
Hadi.
Nice insanlık yol buldu yolundan ya Resulallah. Karanlıklar aydın oldu nurundan ya Resulallah. Nice insanlık yol buldu yolundan ya Resulallah. Karanlıklar aydın oldu nurundan ya Resulallah.
Ya Ahmet, ya Muhammed, ya Nebi, ya Habiballah.
Salli ve sellim ala Muhammed.
Salli ve sellim ala Ahmet. Salli ve sellim ala
Muhammed. Salli ve sellim ala Ahmet. Ya Resul. Olmuyor ama abi.
Ya Allah versin, sen neden gülüyorsun ya?
Abi sen niye bana bakıyorsun?
Abi siz niye gülüyorsunuz? Ben
Ben bakmıyorum ki sana. Sen neden?
Sen nereye bakıyorsun o zaman? Sen nasıl? İyi mi de böyle?
İyi. Sen biraz öne geç.
Bak biraz güzel söyle. Allah.
Hadi tamam.
Siz ikiniz orada söylerken beraber gidin.
Biraz
Tamam. Bu hiç ağzından bir kelam bile laf çıkmıyor ki.
Değil mi?
Başlıyorum.
Tamam tamam başlıyoruz.
Ya şurayı durdur, baştan başla ya. Hatta kaydet. Burada salli ve selim ala Muhammed, salli ve selim ala Ahmet. Burayı iki defa yapıyoruz ya.
Hı.
Ya Resul, ya Habib, ya Nebi Allah, Ya Resul, ya Habib, ya Şefi Allah. Sonra Ya Habib, ya Nebi Allah. Sonra Ya Resul, ya Habib, ya Nebi Allah.
Ya ne diyorsun abi?